Yine bizim her sezonun en sevilen takımlarından, her sezonun şampiyonu payetli bir takım. İnanılmaz seviliyor bu takım bizde. Yine yeni sezonda da çok güzel olmuş. Detaylarımız birazcık değişik. Şurada gördüğünüz gibi payet detaylarımız bu kısımlarda kullanılmış. Kollar truvakar kol, kol uçlarında da payetlerimiz var ve yakalı. Üzerimizden akan harika bir kumaş dokusu var. Aynı zamanda şöyle rahatlığı, şalvar görünümünü göstermeye çalışıyorum. Paçalarda da yine payet detayımız şöyle göstermeye çalışayım kullanılmış. Hem şık kullanın hem spor kombinleyin. Oldukça yüksek bel, bel kısmı lastikli. Şöyle rahatlığı çok güzel, akışkanlığı çok güzel. Büyük bedenlere de oluyor. 46 bedenimize kadar bu takımımız net olacaktır. Şöyle de göstermeye çalışayım size. Arkadan da bir görünüşünü gösterelim. Şöyle uzunluğu da çok güzel. Tesettürlü bayanlarımızın da kullanacağı harika payetli takımımız, şalvarlı takımımız bu sezonda bizimle. Web sitemize bu rengimiz eklensin.